Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı modunda gizemli kademesine geleceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmas kademesinin son yerine gelmiş bulunmaktayım. yirmi üç puan sonra arkadaşlar direkt gizemli kademesine geliyorum arkadaşlar. Ve işin bir güzel yanı da gördüğünüz gibi aşamalı geldiği gün Pro Pass diye bir şey geldi oyunumuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tutun star hediyesinden efsanevi star hediyesine, hiper şarjından aşamalı star hediyesine bir sürü güzel şey veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de bu ödülleri almadım. Ve bu arada burada da bir tane pro kostüm veriyor koltuğa. Çok güzel bu kostümlerde. Bugün sizlerle birlikte hem bunları açacağız hem de arkadaşlar burada da on üç tane mi on dört tane mi ne star hediyesi tarzı şeylerimiz var bu Brawl Pass'te. Bunları da biriktirdim azıcık. Bunları da videoda şimdi açacağız arkadaşlar. Ama ilk önce son maçımıza girmeden önce Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin diyorum ve hadi maçımıza geçelim. Brawl Hockey modunu verdi arkadaşlar. Çok sevdiğim bir moddur zaten. Direkt şuradan Mortis yasaklayacağım. Çünkü bunda güzel Mortis oynayan bir kişi direkt gelip içimizden geçirebilir. Bu modda Mortis sarıyor ama ben yasaklayacağım. Direkt ben arkadaşlar Stu'yu seçeceğim. Aşamalıdan beri çok Stu oynuyorum. Stu main oldum yani o derece diyebilirim. Stu'yu çok güzel sevdim. Maçımız başladı arkadaşlar. Karşı takım da Stu almış. Karşı takım Stu, Bibi ve Leon almış bizim takımda. Maalesef gol yedik. Ama sıkıntı yok. Devam edelim. Evet, girdi güzel. bir bir şu an. Benim golümle birlikte bir bir olduk. Ve, ve ikinci golü de attım arkadaşlar. Stu ile güzel oynuyorum demiştim.
Son on beş saniye arkadaşlar. on beş saniye dayanabilirsek gizemli kademesine ulaşıyoruz. Elmas kademesi çok zorladı arkadaşlar beni. Yani kaç gündür gizemli olmak için uğraşıyorum. Ve evet. Gizemli kademesi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Direkt devama tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi gizemli bir kademesine ulaştım arkadaşlar. Hemen geçelim. Arka planımız da böyle bayağı güzel. Gördüğünüz gibi doksan dokuz puan aldık ve puanımız dört bin beş yüz yetmiş altıya ulaştı arkadaşlar. Direkt çıkıyoruz. Hemen şu star hediyesini açalım. Zaten şu an bir sürü star hediyesi açacağız. Arkadaşlar on dokuz, on dokuz olmuş. Konuşamadım. iki tane tamamlanmış. Herhalde gizemli kademesi yüksek bir kademe diye. Keşke bu yirmi olsaydı ama şu an hiç uğraşamam. Çünkü bu videoyu kaç gündür bekliyorum. Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Açacağız her şeyi. İlk önce Brawl Pass'ten başlayalım. Hemen şuradan elmaslarımızı ve star hediyelerimizi alalım. Kaç tane efsane açacağını bilmiyorum ama şurada ellide bir tane efsane var. Bir de e, Pro Pass'te çok var arkadaşlar efsanevi. Bir de bir de yüksek kademelerde, yani yüksek yerlerde çok var. Direkt açayım. Brawl Pass'te herhalde pek bir hayır yok şu an. Altınlar da var. Altınlar lazım bu aralar bana. Jackie'ye süper. Ay <laughs> konuşamadım. Sprey çıktı. Herhalde bir şey atmadı. Şimdi asıl efsanemizi açıyoruz arkadaşlar. Bismillah dedim ve açtım. Hay senin süper şarjını da. Bir şey olmaz, ben de güzel karakterdir. Direkt arkadaşlar şimdi asıl konuya gelelim. Asıl mevzuya gelelim. Hemen ilk önce hiper şarjı açıyorum arkadaşlar. İnşallah Jackie'ye gelir. Ben Jackie'ye çok istiyorum. Oo, Piper güzel. Bu arada Piper ciddi ciddi güzel. Ben zaten Piper'la oynuyorum. Direkt aşama star hediyesini açalım. Arkadaşlar bu arada ben e, şaka yok. Aşamalı star hediyesini ilk defa açacağım. Ben hiç aşamalı oynamıyordum. Bu aralar çok kupaya girmiştim. İlk defa açıyorum. Bakalım ne veriyor bundan. O yirmiye tamamlanıyor o zaman. Evet. yirmi oldu, hiç bizim kasmamıza gerek kalmadı. Çünkü ilk defa açıyorum. Kusura bakmayın, cahilliğim var benim aşamalıda. Direkt şunları açalım. Bir tane daha aşamalı böyle gide gide arkadaşlar bu bitmez. Kaç olduk? yirmi bir olduk. Çok güzel. Direkt devam edelim. Efsanevi açıyoruz arkadaşlar. Direkt açtım. Ne geldi? Nita'ya kostüm geldi. Güzel Brawl Pass kostümüydü bu. Güzel, bunu kullanırız. Direkt bir tane daha aşamalı açıyorum. E, bir tane daha kademe yükseldik. Bu böyle böyle arkadaşlar sonsuza kadar gidiyor mu ben anlamadım.
Bir de şöyle açalım, devam edelim. Hızlı açacağım arkadaşlar. Video pek uzun olsun istemiyorum. Bir de oruçlu olduğum için çok susuyorum. Yüz mücevher geldi. Bu arada star hediyelerinde bir hayır yok arkadaşlar. O kadar kastık ama daha bir şey göremedik. Arkadaşlar bu arada Colt'un kostümünü alalım şimdi. Gördüğünüz gibi kostümün bir şeyleri var arkadaşlar. Yani yükselmesi var, seviyeleri var. Şimdi ben Pro'ya yükseldim. İki seviyeye ulaştık. Direkt bir tane daha açalım. Ana, ben sadece şey veriyor sanıyordum. Lily'ye güzel kostüm verdim. Böyle kostümünü severim. Oynarız. Ve ilk defa Star hediyesinden bir efsane aldık arkadaşlar. İlk defa dediğim bugün açtım. Ay senin yıldız gücünü de. Daha bir karakter göremedik. Şimdi gizemli açacağız arkadaşlar. Gizemliden bakalım ne verecek. iki yüz kredi Meg için iyi. Meg'i belki alırız. Nerede oyuncu simgesi? Boş bunlar. Efsanemiz var mı? Bir tane daha var. Yani şu aşamada açak bir kademe daha yükselek. Ya abi ben bir kademe daha yükselmek istiyordum ama sıkıntı yok. beş elmas ne ya? beş elmas cimriye kaçmış biraz. Ama sıkıntı yok. Direkt şu efsaneyi açmak istiyorum. İnşallah karakter gelir diyorum. Ve yine yıldız gücü geliyor. Ben bıktım bu yıldız gücünden arkadaşlar. İnşallah bir kademe yükseltir bize. yüz müce şey verdi. Neydi lan onun ismi, unuttum. Desansı. Groma. Sprey verdi ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü videoda gizemli kademesine ulaştık arkadaşlar. Bir de şurada altınımız kalmış, hemen bunu da alalım. Gördüğünüz gibi bitti. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gizemli kademesine ulaştık. Videoda ben çok eğlendim açıkçası. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Pro Pass'ımızı açtık ve Brawl Pass'imizdeki star hediyelerimizi açtık. Maalesef karakter çıkamadı ama yine güzel şeyler çıktı bence. Hemen Lili'nin o kostümünü bir göstereceğim size. Lili'yi bulabilirsem tabii. Oğlum benim Lili'm nerede? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu buldum. Benim Lili'ye bir tane kostüm vardı ama bu çok çirkindi. Artık bu geldi. Hemen şuradan şunu da alalım. Artık Lili'de kasarız yani o kadar kostümünü almışken. Ve çok yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Bir de Piper'a hiper şarj aldık. Onu da göstereyim gördüğünüz gibi. Burada burada bir tane de hiper şarjımız var ve yıldız gücü geldi. Güzel yani, Piper'da oynayacaktım arkadaşlar. Hemen şuradan tek hesaplaşmayı alayım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz.